Ali Rıza'ya gelen sürpriz telefon herkesi meraklandırır. Telefonda duyduğu ses sonrasında büyük bir şoka uğrayan Ali Rıza, karşısındakine "Baba" diye hitap ederken akıllarda yeni soru işaretleri belirir. Kardeşi Mert'in ve Haşmet Ağa'nın uğramış oldukları saldırıdan sonra Ali Rıza artık intikam yemini etmiştir. Burak, Murat, Mithat ve Balaban'a karşı harekete geçen Ali Rıza yeni savaşında yanında güvenebileceği bir yoldaş aradı ve bu isim de orduda görev yaptığı esnalarda silah arkadaşı olan Aslan'dı. Aslan ise içerisinde bulunduğu duruma rağmen Ali Rıza'nın yanında olmak için İstanbul'a geldi. Haşmet evine yapılan saldırının ardından, Mithat'tan Burak'ı yakalayıp kendisine teslim etmesini ister. Burak ve Balaban ise Ali Rıza'nın her daim kendilerinden önce hareket etmesini içlerindeki kesusa bağlarlar. Melek, Haşmet'i karşısına alarak büyük sırrı açıklar, "Aileni katleden tetikçiler Murat ve Burak'tı," der. Aslan ise Ali Rıza'nın babasının telefonundan gelen sinyaller sayesinde bir adrese ulaşır. Adrese gittikleri zaman ise ortalık birbirine girer ve acı